Öncelikle selamlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kırk adet Fever Case açacağız. Açıkçası bu Fever Case'leri kasmak benim için gerçekten çok zor oldu. Biliyorsunuz ki seviye kasmak lazım, o lazım, bu lazım derken Fever Case'lerin hepsini bu hesapta kastım ve sizlerle birlikte açacağız. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle bir güzelliğin kanalda çekilişi vardı. Hatta kalp craft'ı falan yaparsınız demiştim. Bu arada bunu alan kişi lütfen kalp craft'ı yapsın şuraya. Çok hoş durur. Gelin hemen bu A K kırk yedi Asiimov Field Tested'ın çekiliş sonucunu açıklayalım. Arkadaşlar yine aynı şekilde yapıyoruz. Çekilişimizin yapıldığı videoya sağ tıklıyoruz. Bağlantı adresini kopyala diyoruz ve yine çok fazla yorum geldiği için YouTube Random Comment Picker'a sağ tıklıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar ve fetch diyoruz. Bu arada yine çok büyük bir ilgi vardı. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım gerçekten A K kırk yedi olmayan birine çıkar. Her videoda artık söylemekten sıkıldım. Umarım da Discord açılır. Çekilişlerimizin hepsini Discord'da kaydırırız. Lütfen artık Discord açılsın. Lütfen. Gerçekten lütfen ya. Kazanan Herkül G dört P, bu Beşiktaşlı birine çıktı sanırım. Abi trade up skinlerini neye göre seçiyorsun? Detaylı video gelir mi? Trade up skinlerini açıkçası ben de <laughs> genelde araştırıyorum. Önceden yapanlara bakıyorum veya internetteki hazır trade up'lardan yapıyorum. Kendim bir trade up yaptığımı çok söyleyemem ama çok isterseniz gelebilir. Herkül, bu görmüş olduğun A K kırk yedi Asiimov senin oldu. Buna teslim almak için bana Discord'dan ulaş. Yorumun senin olduğunu doğrulayalım ve direktman sana teslim edeyim. Ama arkadaşlar bu görmüş olduğunuz A K kırk yedi Asiimov'u kazanamadığınız için üzülmeyin. Çünkü sizlere bu videoda yine mükemmel bir çekilişim var. Ama ne vereceğimi daha kararlaştırmadım. <laughs> Birazcık o yüzden şöyle sizinle birlikte bakalım. Bunu veriyorum ya, bu. Glock on sekiz Franklin arkadaşlar. Money isim etiketli, yatırımlık köşede tutabileceğiniz Havok koleksiyonundan. Biliyorsunuz ki ben bunu Skins V I P'den çekmiştim. Fiyatını, fiyatını <laughs> diyorum, float'unu görüyorsunuz. Çok low bir float'u var. Gerçekten çok güzel bir Glock skin'i. altmış ile elli dolar arasında da bir Steam fiyatı var. Keyifle de kullanabilirsiniz bu arada, bilginiz olsun. Bu gördüğünüz Glock on sekiz Franklin çekilişine katılmak için yapmanız gereken şeyler her videodaki gibi aynı. Videoyu beğeniyorsunuz. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıyorsunuz. Abone olup bildirim çanını açıyorsunuz ve ekstradan şu anda ekranda gözüken ikinci kanalıma gidip abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Umarım gerçekten isteyen birisine çıkar. O zaman arkadaşlar artık yavaştan Fever Case açılımımıza geçelim ama sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu videoda maliyeti göstereceğim. Şu anda sağ üstte maliyetini bana <laughs> görüyorsunuz bunların. İçinden çıkan şeylerin fiyatını net olarak söyleyemeyeceğiz çünkü net bir fiyat yok. Fiyatlar düşecek, çakılacak vesaire olabilir. Amacımız kırmızı, pembe veya altın çıkartmak. kırk tane kasadan umarım çıkar. Şuradan hemen en yeni diyorum arkadaşlar. Bakın anahtarlarımızın hepsi burada. <laughs> Anahtarları zaten daha demin aldım. Kasaları da dün gece kastığımı söyleyebilirim. Bu videoyu yapmak için birazcık böyle kendimi hazırladım çünkü. İlk başta üçüncüden başlamak istiyorum. Bu arada şu logoyu hiç beğenmedim. Bazılarınız da büyük bir C S içerik üreticisinin söylediği şeyi yorumlarda belirtmekten sıkılmadınız. İşte eskisi Metin ikiye benziyordu. Metin ikide level basıyormuş gibi. Arkadaşlar eskisinin bir ağırlığı vardı. Beni linç etseniz bile bunu söyleyeceğim. Şu anda bu logonun hiçbir ağırlığı yok. Top gibi bir şey. Bu ne abi gerçekten? <laughs> Bayağı kötü duruyor. Güzel bir drop istiyorum. Çok pembe geçiyor. Bu ne?
Tamam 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 tamam. İlkten mor. İlkten mor. Çok iyiyiz. Fabrikadan yeni çıkmış bir de. Çok iyi. Hiç beklemiyordum. Bu arada galeri skinini ben, ben beğeniyorum abi. Yalan yok. Gayet güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Ama çok da bir para vermem açıkçası. Max üç dört dolar <laughs> olacağını düşünüyorum. üçün birini açalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki totem. Bu arada bu çıkarsa hani takas banı bittiği gibi satılacak bir skin. Ama şu çıkarsa satmayacağım ve kendim oynayacağım ya. Gerçekten bu skin'e çok bayıldım. Hadi be abi. Belki bir tane bıçağı da çıkartırız yeni logodan. kırkta bir şans çok düşük ama ne şansla neler neler çıkarttık biliyorsunuz arkadaşlar. Okey. Okey. En azından farklı bir skin görüyoruz. Görevde olmuş ve yine çok low float. Çok iyisin abi. Yine üçün birini yolluyorum. Şu şekilde hemen. Bu arada ben FAMAS skinini çok beğendim. Bazılarınız benimle dalga geçtiniz. Famous, famous. Arkadaşlar çünkü onun ismi Famous aslında. Biz FAMAS diyoruz. Geldi lan. Oy, oy. Pembe geldi. Pembe geldi. Ama kötü pembe ya. Hiç beklemiyordum. Hiç <laughs> beklemiyordum. Kulaklarınız için özür dilerim. Bu kadar sevinmeye hiç gerek yoktu ama yeni skinler ya. Evet arkadaşlar, burada video yine Skins V I P bölüyor ve Skins V I P'deki uğursuz Doppler Factory'de bir çekiliş hala devam ediyor. beş yüz dolar dediğine bakmayın, Steam'de yedi yüz dolara yakın bir fiyatı var. Şu anda on sekiz adet katılımcısı var. Çekilişe katılmak için arkadaşlar Skins V I P'ye aludhx koduyla yeni veya önceden kayıt olmanız gerekiyor. on dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Bütün şartları bu. Şu anda on sekiz adet katılımcısı var. Biliyorum bu çekilişi çok fazla duyuramadım. Özür dilerim ama yakın zamanda duyurmaya devam edeceğim. Ve yüz beş olduğunda otomatikman açıklanacak. yüzde bire yakın bir şansınız var. Ne çok az ne çok diyebiliriz. Şansınızı deneyin. Bu arada Skins V I P ile alakalı bir problem yaşarsanız da elimden geldiğince yardımcı oluyorum. O zaman artık videomuza devam edelim. Biraz heyecanlanıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir güzel ya. Ben bu A K skinini çok beğendim ve kesinlikle satmayacağım. Gerçekten kesinlikle satmayacağım. Bundan bir tane daha çıkarsa arkadaşlar bu sizin bu arada, iddiayı da koyuyorum. Çok iyiyiz şu an. Abi dur. Üçün birinden devam. <laughs> Üçün birinde bir keramet var. Anlaşılan. Hadi be abi. Bu arada Yıldız'la hani koleksiyon açalım mı? Onu da belirtin. Koleksiyonda açabilirim isterseniz. X M skin'i hani her skinden birer tane çıkartıyoruz. O güzel. Bu arada bu skin de sade ve şık duruyor bence. Şimdi ben bir en sonuncudan açayım diyorum. Bu arada bu video birazcık hızlı olabilir. Yapacak bir şey yok. Hızlı dediğim uzun olabilir. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Okey, okey. Tamam, ben kafiyim. Yandaki Deagle gelse daha mutlu olurdum ama. Bu arada ben bu M dörde bayıldım arkadaşlar. Hani max elli cent olacak bir skin için çok çok güzel gözüküyor ki böyle bir M dört bence oyuna lazımdı. Son kasadan bir tane daha yollayalım en sonuncuyu. Hadi be. Rare Special Item. Yeni logoyu görelim ya. Gaben. Yeni logoyu görelim ya. Ne olur ya. Hadi. Zeus da olurdu. Yapma. Tamam beğendim de ucuz olacağını söylüyorum Gaben'cim. Yapma bunu ya. Üçün birini çekiyorum arkadaşlar. Bunu hızlı. Güzel. Güzel. <laughs> Bu arada bazılarınız şey diyor. Abi nasıl bu kadar hızlı yapıyorsun? Arkadaşlar senelerdir kasa açıyoruz. Bu arada ben bu P doksanı seviyorum. Okey abi. Tadından yenmez. Bu arada fiyatlarını bilmiyorum. Hani şey demeyin. Abi nasıl tepki veriyor? Ne kadar olacağını kimse bilemez arkadaşlar şu an bunların. Yani birisi bir şey söylüyorsa inanın ki sadece tahmin yürütüyordur. Bir A K'da okey istiyordum, bundan alacaktım. Bundan alacaktım. Yes be. Oy Taş gibi ya bir de. Ben bunu çok sevdiğimi söylemiştim. <laughs> Gerçekten ben bu Nova skin'de bayıldım arkadaşlar. Bu ne? Bugün şanslıyız. Ben bir sarı göreceğimize inanıyorum. Yine üçün biri. Abi Totem üçün biri. Totem üçün biri. Bu arada çok küfür etmeye çalışıyorum bu videoda. Totem üçün biri. Şunu şuradan çekelim. Bıçak bıçak çıkart. Çıkart dediğim çıkar yani, koyarız. Okey. Okey. Onunun double zero float ha. Bu hesap gerçekten bu tane bu tane değil. Bir tane ortalardan arkadaşlar. Karışık randomize yolluyorum. Deagle'ı görelim. Yeni pembe skinleri, mor skinleri veya farklı skinleri görelim. Tamam. Tamam. Farklı bir skin gördük. Bu U S B bence güzel arkadaşlar. Float'a bakar mısın? Float'a bakar mısın gerçekten? Çok iyi. Çok low float'luk buluyoruz. Bir tane daha ortadan yollamak istiyorum ben arkadaşlar. Hadi be Gaben. Bizi mutlu edebileceğine ben inanıyorum. Güzel bir payment yolla bize. Hadi. Sıkıntı yok. Daha önceden hiç görmediğimiz bir skin. Çok sade bir skin aslında ama o float olarak da kötüymüş. Nazar değdirdik. Üçün birini yolluyorum arkadaşlar. Gelsin ya, bir tane de kırmızı görelim. Ne dersiniz? Bir tane de kırmızı şart değil mi? Hadi be, bizde o şans var. Hadi be Gaben'cim. Ama olmaz ki. <laughs> P iki bin oynayan yok zaten. Bu da mı savaş görmüş? Gitgide kötüleşiyor. Çok kasamız var da şunlardan bak. Şunlardan birisi. Şu özellikle. Bu arada bazılarınız beni linç etmeye çalışmış böyle yandan yine. Abi bıçaklar nasıl iyi değil? İşte Skeleton Knife, Doppler falan filan çıkıyor gibisinden. Arkadaşlar Doppler skinlerin çıkması güzel. Ultravioletler falan da güzel. Benim orada demek istediğim şeyi zaten çoğunuz anladınız. Ben sizler için bir daha anlatacağım. Benim orada demek istediğim şey arkadaşlar, Valve'ın satamadığı bıçak çeşitleri, skinleri değil. Bilginiz olsun. Çeşitleri dediğimde şu, bu arada çok kötü gitmeye başladık F N en azından. Mesela işte Skeleton Knife güzel bir bıçaktır. Herkes sever. Ama mesela Survival Knife'ı beğenmezler. Nomad Knife'ı da beğenmezler. Hani böyle çok az satılan silahlar. Hani bıçak skinleri, bıçak tarzları, bu S S G'ye bayılıyorum. Bıçak tarzları var içerisinde. Bir on yedi float. Hani o yüzden ben öyle bir şey demiştim. Bazılarınız çarpıttı işte Doppler'ın neyi güzel değil, sen kafayı yemişsin. Skin piyasasını anlamıyorsun. Valorantçı olduğun <laughs> belli. Garipsiniz arkadaşlar. Gel be, gel be. Gerçekten bazen garipsiniz. Bazen diyorum ki ben bu kitleye mi içerik üretiyorum? Ama bazen de beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz, ne yalan söyleyeyim. Çok sevecen ve çok gaddar bir kitleye sahip C S topluluğu. Gerçekten öyle. S S G'den devam ediyoruz ki ben bu S S G'yi zaten ne kadar beğendiğimi söyledim. Elde de bayağı bir güzel duruyor arkadaşlar. Hala ümidimi yitirmedim. Daha çok kasa var. Vuracağız. Bir eleştiriye daha yanıt vereceğim. Çok konuşuyorsun diyorsunuz da arkadaşlar, kasa açılım videosunda kendiniz açın o zaman, ben konuşmayacaksam. Çok yanlış bir şey. Uuu iyi. F N'sini vursak para etmez gerçi de. Hadi be. Bu arada ben e, bu P E S'in skinlerinin çok değerli olacağını düşünmüyorum genel olarak. Çünkü önceden yıldız stoklayanlar direktman belirli şeyleri açtılar. Kasaları stokladılar falan. Fiyatlar çok düşükten bile başlayabilir. Bu Fever Case'in fiyatının ben yaklaşık olarak iki buçuktan başlayacağını düşünüyorum. Açılış olarak kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Devamında ne olur? İnanın hiçbir fikrim yok. Bu arada morları verdin verdin. Şimdi ne kaç plottan bu? Şimdi öpmeye başladın abi. Şuraya bak. İki mor. Uzatmayalım ya videoyu. Şimdi videoyu uzatıyorsun falan dersiniz. Yollamaya devam. Abilere selam. Çatışmaya devam. Bir tane rare special item yolla.
Okey. S S G'ye razıyız ama görmediğimiz bazı skinler var Gaben'cim. Onları görelim. Ne olursun. Rare Special Item logosunu görelim. Ben seviyorum. Hadi be abi. Hadi be abi. Okey. Mor mordur. Keşke yandaki gel. Oo, çok kötü. Çok kötü bir mor. <laughs> Gerçekten çok kötü bir mor gelmiş. Biz üçün biri taktiğine devam mı etsek? Emin olamadım ya. Hadi be abi. Bir tane daha güzel bir şey yapıştır bize. A K'yi ver. Kaçışını hissettim böyle ya. Bu ne lan? Logo floatlarımız <laughs> çok çok iyi şu an. Dur. Üçün birini yolluyorum. Direktman. Şu Famas. Famous demeyeceğim artık. Famas umarım gelir. Gelirse güzel olur çünkü bence çok hoş duruyor. Tabi gelmedi. Hadi be. Şansım körelmemiş olsun. Bir tane güzel bir şey çıkartalım. Bu arada kasalarımız bayağı bir azaldı. Yarısı gitti. Yarısından fazlası gitti hatta. Hadi be Gaben'cim. Hadi be Gaben'cim. N T. N T diyelim. F N mi? Az açılmış. Floatlardan yana iyiyiz. Bıçak vurursak onun da float'u düşük olacak demek bu. Hadi bakalım. Belki bıçağı buluruz. Ve float'u düşük olur. Oo, A W P geçti. Geçtiyse vermez. Yok yok. <laughs> Niye heyecanlanıyorum ki? Geçtiyse vermez. Geçtiyse hiçbir şey vermez abi. Bu dördün beşi. <laughs> Yeni taktik. Geçtiyse hiçbir şey vermez arkadaşlar. Eğer hani bak kırmızı geçti boş. Bu kasa bomboş. Kırmızı geçtiyse başa alırız. Ben Valve'ın kasalarından bunu anladım arkadaşlar. Genelde böyle. Her zaman değil ama çoğunlukla bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. Hadi be Gaben. Hiçbir şey geçmesin. Yapıştır bize. Of, istediğim Glock gelsin. Deagle, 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 Deagle. Fabrikadan yeni çıkmış ucundan ama bu Deagle para eder arkadaşlar. Gerçekten. <laughs> O, bak buna sevindim işte. Çok güzel gözüküyor bence bu Deagle. Bayağı bir hoş. Şu yapıları da ve yılan derisi gibi kaplaması gibi olan kısım da benim çok hoşuma gidiyor. Bu Deagle çıktığına çok sevindim. N T abi. Güzel dolduruyoruz şu anda. Ne kaldı geriye? Kırmızılar, special item. Bir de ne onun ismi? Glock. A K'ler geçtiyse boş, boş. Boş biliyorum Gaben. Heveslenmiyorum artık. A K'ler geçtiyse boş. Heveslenmeyeceksiniz arkadaşlar. Skin mi geçti? Kırmızı mı geçti? Tabii şey var. Sarıyı gördüğünüz an geliyor. <laughs> Sarıyı gördüyseniz heveslenin. Yok gelmedi. Bu arada bu M P dokuz skin'i gayet kullanılabilir mavi tarzları seviyorsanız ve ucuz olacaktır, bilginiz olsun. Ama birazcık bekleyin mesela bu kasanın içeriğinden skin almadan önce bekleyin. Direktman almayın, bilginiz olsun. Çünkü top fiyatlardan başlayacak. Stokta ne kadar artarsa o kadar değeri düşecektir. Kasalarımız çok azaldı. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bayağı bir az. Ee, sanırım tam dokuz tane var. Hadi be. Bu arada bu açılımı beğenirseniz ve güzel bir ilgi gelirse devamı gelecektir arkadaşlar. Bir tane bıçak çıkartmak istiyorum çünkü ben bu Fever Case'den. Hatta direkt bunun ardından bile gelebilir. Çünkü bu aralar kanalın gelir durumu yalan söylemeyeceğim size güzel.
Yeni sitelerle anlaştığımı biliyorsunuz zaten ve çok güzel izleniyoruz. O yüzden yeni kasa açılımları gelebilir. F N. Birazcık daha böyle turkuazımsı bir gözüktü yüzüme de pattern base olduğunu sanmıyorum. Hadi be Gaben. Son kasalarımız. Bizi mutlu et. Beni mutlu et. Beni mutlu et. Yeni totem. Beni mutlu et. Deagle'ı verseydin bile mutlu olurdum. İki morun ortasında verdi ya. İki morun ortasında verdi. Ben çok hakkımızı alamadığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten ben çok hakkımızı alamadığımızı düşünüyorum. Bir tane gold lazım. Bak gelene bak. Gelene bak. Ozeus'tan bir kere bile çıkartamadık. O da üzdü beni. Ozeus'tan keşke bir tane atsaydı. Son beş kasa. Hadi be Gaben. Yap bir güzellik. Hissettim. Elleri kaldırdım. Geliyor. Geliyor. A K'yi ver bari de izleyicilere vereyim. Arkadaşlar ben size ne zaman bir şey versem ve vereceğim desem gelmiyor. <laughs> Fark ediyor musunuz? Yan kanalın videolarını izleyenler bilir. Ne zaman sizlere vereceğim desem gelmiyor. Siz bak dalga geçiyor. Gaben ama güzel bir F N. Gaben benimle dalga geçiyor abi. Dur. üç kasa varsa abi üçün biri. Bu totemi yapmadan olmaz. A W P Print Stream gelsin. Ne olur gelsin. A W P Print Stream. Deagle tamam, Deagle, Deagle, Deagle. Ama savaş görmüş bir Deagle sanırım. Az aşınmış. Oha. Şurası bu kadar aşınıyor mu ya? Güzel. Deagle'ları toparlıyoruz. Birin. Biri. Sanırım kırmızı veya gold alamayacağız bu açılımda. Enti arkadaşlar. Her zaman <laughs> çıkartamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hadi tek tek. Oo! <laughs> Bak mutlu olmaya başladım. Bir de F N. Güzel lan. Güzel. Sanırım zararımızı karşılar bu Deagle'lar. Eğer erken satabilirsek. Güzel güzel. Mutlu etti. Son kasadan. Gerçi son kasadan sarı gelse başıma daha çok dert olur. Yalan. Skin Changer açmadı. Şöyle böyle daha sıkıntıya <laughs> sokar bizi. Ama zaten gelmedi ne yazık ki ya. Keşke gelseydi. Ben onlara da razıydım. Arkadaşlar bugün kırk adet Fever Case açtık. üç adet Deagle çıkarttık mor olarak. üç mor, dört mor, beş mor, altı mor, yedi tane mor, bir adet pembe çıkarttık. Bence başarılı bir açılım mıydı? Başarılı bir açılımdı. Niye diyecek olursanız arkadaşlar Deagle'ların ikisi F N, biri Minimal Wear. Bizi floatları büyük ihtimal kurtaracaktır yani. Kurtaracağını düşünüyorum daha doğrusu. Güzel bir karla ayrıldığımızı da düşünüyorum. O A K ucuz olsa bile o Deagle'ların F N'lerinin çok pahalı fiyatlardan koyulduğunu gördüm. Şu anda net bir şey söylemek doğru değil. Kârda mıyız, zararda mıyız bunu sonradan öğreneceğiz. Ama bu videoya güzel bir like atarsanız kasa açma serisinin devamı gelir. Hem de Fever Case'ten yapıştırırız. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.